Umut, Umut, Umut.
Uf.
Umut.
Öğretmenim?
Ne kadar büyümüşsün Umut. Hayrola, okula gitmiyor musun?
Ben okumak istemiyorum öğretmenim. Zaten siz de bizi bırakıp gittiniz.
Bir öğretmen gider, başka bir öğretmen gelir Umut.
Siz öldünüz mü öğretmenim?
Hayır Umut, öğretmenler öyle kolay kolay ölmezler. Öğretmenler ne zaman ölür biliyor musun? Ancak öğrencileri okumaktan vazgeçerse. Yaşamamı istiyorsan okula geri dön Umut. Ve okulunu asla terk etme.
Onlar ülkemizin geleceği için canlarını ortaya koydular. Ülkemizin her yerinde umutlar yeşersin diye. Yarınlarımızın umudu öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.